Bu adamı görmüşsünüzdür. İsmi Kyle McDonald ve zamanında bir atıcı takas yöntemiyle bir eve dönüştürüyor. Şimdi bunu deneyeceğiz. Fakat biz takas yöntemi dışında alsat yapabiliriz. Başlıyoruz. Ürünümüz bir motor kaskı. Model ismi HJC IS17. Önce temizlik. Tamamdır. Şimdi fiyat araştırması. Fiyatımız bu. Normalde ikinci el fiyatlarının ortalaması daha az ama bulunduğumuz bölgede bu kasktan başka olmadığı için fiyatı biraz yükselttim ve tabii ki pazarlık payı da var. Şimdi birkaç fotoğraf. Tamamdır. Artık tüm ikinci el internet sitelerine koyabilirim. Fakat burada duramam. Satılacağını garantileştirmek için sitelerdeki uygun fiyatlı tüm dopingleri alıyorum. Bu kadar mal oldu. Ve tüm motor Instagram ve Facebook sitelerine ilanımızı gönderip cevap vermelerini bekliyoruz. Bekledikçe şunu fark ettim. İkinci el motor kaskı satmak sandığımdan çok daha zor. Fiyatı indirdikçe indirdim, indirdikçe indirdim ve artık buradayız. Birkaç farklı alıcıyla iletişime geçtim fakat satılmadı ve en sonunda bir kişiyle anlaşabildik. Artık cebimizde 3500 lira var. Bu parayla neyi alıp satalım ki kâra geçebilelim? Cevaplarınızı bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Alsat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm kasktan gelen 3500 TL ile ne almalıyız diye sordum ve gerçekten bir sürü öneri geldi. Aklınıza gelebilecek bütün ikinci el internet sitelerinde yazılan 20 farklı ürünü aradıktan sonra biraz yoruldum tabi. Şunu fark ettim. 3500 alsat için gerçekten çok az bir para. Bu yüzden parayı arttırmak istiyorsam kesinlikle kar yapmam lazım. İkinci el sitelerinde bulduğum hiçbir ürün içime sinmedi ve ben de Facebook, Twitter, Instagram ve forum sitelerine göz atmaya karar verdim. Ve bunu buldum. Pazarlıkla birlikte 4750 liralık bir PlayStation 4. Videoyu yetiştirmem gerektiği için ve ürün çok uygun olduğundan dolayı 3500'ün üstünde kendi cebimden 1250 daha koyup satın aldım. Ve kader anı. Allah'ım şükürler olsun. Artık sadece ürünü satmak kaldı. Aklımdaki fiyat 6500. Buradan gelecek parayla ne satın alalım, cevaplarınızı bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kasktan eve alsat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi geçen bölüm 4750 TL'ye iki kol ile birlikte PlayStation 4 satın aldık. Ve şimdi bunu satacağız. Öncelikle fiyat araştırması ve nihai fiyatımız bu. Birkaç fotoğraf, video ve tamamdır. İlanımız hazır. Şimdi bekleme aşaması. Bekledikçe şunu fark ettim ki çok beklemedim. İlk videoda motor kaskını ucuza ilana koymama rağmen satmam tam 20 günümü almıştı. Fakat PlayStation 4 <laughs> 2 günümü aldı. Ondan fazla arama ve 20'den fazla mesajdan sonra pazarlık etmeme bile gerek kalmadı. Ürünü ilana koyduğum fiyata tam 6500'e sattım. İnanın bana, bir kez olsun alsat yaptıysanız bile beni anlarsınız ki şifa gibi geldi. Sanırım bunu bir kez daha deneyeceğim. Fakat sizlerin önerileri benim bu ürünü seçmeme neden oldu. Yani tavsiyeleriniz benim için çok kıymetli. Şu anda cebimizde 6500 TL var. Bu parayla ne alıp satalım ki kâra geçebilelim? Önerilerinizi bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kasktan eve alsat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi geçen bölüm PlayStation 4 satışından cebimize 6500 TL girdi ve şimdi ürün bulma zamanı. Bu bölüm diğer bölümlerden farklı bir şey yapmak istedim ve feyz aldığımız kişi olan Kyle McDonald gibi arkadaşlarımı aradım. Kanka elinde ne var? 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 Tamam, arkadaşlarımın birisinden 1000 TL tek kolu PlayStation 3 satın aldım ve diğerinden de 2500 TL HDMI girişi bozuk bir PlayStation 4. Elimde biraz daha para var ve farklı bir şey yapmak istiyorum ve ben de yorumlarınızdan yola çıkarak Buraya geldim. Tecrübesizliğimden dolayı 2 saatin ardından hiçbir şey içime sinmedi ama bir şey satın almam lazım. Ve ben de yine yorumlarınızdan yola çıkarak burayı buldum. Fakat sanırım kazıklandık. Çünkü Hot Wheels'tan hiç anlamamam ile beraber buna 800 TL verdim. Umarım kâra geçebilirim. Buradan gelecek parayla ne satın alalım, yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Alsat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi geçen bölüm 6500 TL'miz ile 1000 TL PlayStation 3, 2500 TL PlayStation 4 ve 800 TL Hot Wheels almıştık. Ve şimdi bunları satacağız. Öncelikle PlayStation 4'ü tamir ettirmem lazım. Bir gün bekleyiş ve tamamdır. Tamire 1500 TL harcadım. Yani 6500'ün 5800'ü gitti. Artık fotoğraflarımızı da çektiğimize göre ilanları bitirebilirim. Şimdi bekleme aşaması demek isterdim fakat hepsini ilana koyduktan 2 gün sonra satabildim. 3250 TL PlayStation 3'ü sattım. Daha sonra 6000 TL PlayStation 4'ü ve 950 TL Hot Wheels'ı satmayı başardım. Allah'tan Hot Wheels'ı zarar etmedik bu arada. Sonuç olarak 4400 liralık bir kar ile kasamızı 10.900 TL'ye çıkarmayı başardık. Yani anlayacağınız satın alabileceğim ürün yelpazesi genişledi. Bu durumda sizin önerileriniz benim için çok kıymetli. Bu parayla ne satın alalım ki kâra geçebilelim? Cevaplarınızı bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kasktan Eve Al Sat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm PlayStation 4, PlayStation 3 ve Hot Wheels satışımızla birlikte kasamızı 10.900 TL çıkarmayı başarmıştık ve şimdi ürün bulma zamanı.
Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil. Bunlar herkes yapıyor. Bu hiç değil. Bu sıradan. Değil. Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan.
Sanırım piyasa biraz kötüleşmiş. Ürün bulamıyorum. Artık pes etme zamanı geldi. Derken sonunda 6750 TL'ye tek kollu Xbox Series bulmayı başardım. Bir saniye. Allah'ım şükürler olsun. Aklımdaki fiyat 9000 TL. Bu satıştan gelecek parayla ne satın alalım, yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kyle McDonald zamanında bir atıcı takas ve alsat yaparak bir eve dönüştürmeyi başarmıştı. Peki ben yapabilir miyim? Bildiğiniz gibi geçen bölüm 6750 liraya Xbox Series bulmuştuk ve şimdi bunu 9000 liraya satmaya çalışacağım. Fotoğraflarımı çekip ürünü tüm ikinci el internet sitelerine koyduktan sonra şunu fark ettim ki zor olan şey alsat yapmak değil, bu serinin kendisi. Videoyu yetiştirmem gerektiği için ürünü hızlıca satabilmem lazım ve bu da kârdan biraz kısmak demek. Normalde 10 gün beklesem bu ürünü 9000 liraya satmayı başarabilirim. Fakat benim en fazla 4 günüm var. Bu yüzden fiyatı indirdim ve sonunda bir kişiyle anlaşmayı başarabildim. Ürünü 8000 liraya sattım. Yani güncel kasamızı 12.150 liraya çıkarmayı başardık. Bu paraya ne satın alalım ki kâra geçelim? Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kasktan başlayarak alsat yaparak bir ev satın alabilir miyiz? Bildiğiniz gibi geçen bölüm alsat serimizde Xbox Series satışımızla birlikte kasamızı 12.150 liraya çıkarmayı başarmıştık. Peki şimdi ne almalıyım? Yorumlarınızı okuduktan sonra bir ürün seçmeyi başardım. Evet, iPhone 11. iPhone alırken dikkat ettiğim kriterler şunlar: Türkiye ürünü olması, pilinin en az 80 olması ve değişen parçanın olmaması. Fakat daha önce hiç telefon alıp satmadım. Bu yüzden kaç paraya alırsam kâra geçeceğimi bilmiyorum. Ve bunun için iyi bir taktiğim var. Telefoncuları arayıp almayı düşündüğüm ilanlardaki telefonları sanki benimmiş gibi tarif ederek fiyat alıyorum. Bu sayede hem kâr edebileceğim bir fiyattan ürünü almış oluyor hem de en kötü ihtimalle o telefoncuya aynı fiyattan satarak zarar etmemiş oluyorum. Ve sonunda 128 GB iPhone 11 bulmayı başardım. Pil durumu 82 ve değişensiz bu iPhone'u 12.000 liraya satın aldım. Aklımdaki fiyat 15.000 lira. Bu satıştan gelecek paraya ne satın alalım, yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.
Kasktan başlayarak alsat yaparak bir ev satın alabilir miyiz? Geçen bölüm 12.000 liraya 128 GB iPhone 11 almıştım ve şimdi bunu satacağım. Fotoğraflarımı çekip ilanları bitirdikten sonra beklemeye başladım ve sinir bozucu bir şey oldu. Günlerce ilanımı bekletirken sadece alsatçı ve ölü fiyat veren insanlarla karşılaştım. 15.000 liralık ilanıma 8.000 lira teklif verenler bile oldu. Gerçekten can sıkıcı. 5 gün boyunca düzgün bir teklif gelmeyince şansımı telefoncularda denemek istedim. Birinci dükkan 12.000 liralık teklif verdi, ikinci dükkan 11.000 liralık bir teklif verdi ve üçüncü dükkandan ise 12.500 liralık bir fiyat aldım. Fakat bunlar benim için yeterli değil ve seriyi devam ettirebilmem lazım. Bu yüzden gizli silahımı kullandım. Fakat bu da işe yaramadı. Yüzlerce kişi yazmasına rağmen ciddi bir alıcı ile karşılaşmadım. Yani iki seçeneğim var. Ya üçüncü telefoncuya 12.500 liraya satacağım ya da yeni bir taktik geliştirmem lazım. Ve aklımda bir tane var. İkinci el ürün pazarlayan sosyal medya sayfalarına eğer telefonumu 16.000 liraya satabilirlerse 1000 lirasını vereceğimi söyleyerek bir anlaşma yapıyorum. Bu kişilerin takipçileri ve tanıdıkları zaten bu ürünleri almak için onları takip ediyor. Yani anlayacağınız benim için telefonumu bir günde satmayı başardılar. Şu anda cebimizde 15.150 lira var. Bu paraya ne alalım, önerilerinizi bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kasktan başlayarak alsat yaparak bir ev satın alabilir miyim? En son iPhone 11 satışımız ile birlikte kasamızı 15.150 liraya çıkarmayı başarmıştık. Peki bu parayla ne alabilirim? Tamamdır. Ürünümüze karar verdiğimize göre araştırmaya başlayabiliriz. İlanlara bakarken şunu fark ettim. İkinci el PlayStation 5 ilanlarının fiyat skalası gerçekten çok karmaşık. 13.000 ile 26.000 arası değişiyor. Yani alsat için mükemmel. Ve bildiğiniz gibi iki tip PlayStation 5 var. Birisi CD'li versiyon ve diğeri ise dijital sürüm olanı. CD'li versiyonun piyasa değeri daha fazla. Yani eğer CD'li versiyonu almayı başarabilirsem daha fazla kar elde edebilirim. Fakat bütçem koluyla birlikte almaya yetmiyor. Ayrıca eğer kolsuz bir PlayStation 5 bulabilirseniz kolları olmadığı için pazarlıkta normalden çok daha fazla düşebiliyorsunuz. Yani ikisini ayrı ayrı almaya karar verdim. Araştırmamın sonucunda 14.500 liraya PlayStation 5 ve 2000 liraya bir kol bulmayı başardım. Pazarlıkla birlikte birisini 13.500'e, diğerini ise 1500 liraya satın aldım. Ve şimdi kader anı. Çalışıyor. Aklımdaki fiyat 19.000 lira. Bu satıştan gelecek paraya ne alalım? Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kasktan başlayarak alsat yaparak bir ev satın alabilir miyim? Bildiğiniz gibi geçen bölüm 13.500 liraya PlayStation 5 ve 1500 liraya bir kol almayı başarmıştık. Ve şimdi bunları satacağız. PlayStation feci halde kirli. O yüzden önce temizlik. Şimdi fotoğraflarımı çekebilirim. İlanımı koymadan önce fiyat araştırması yapmam lazım ve fiyatımız 19.000 TL. Tamamdır. İlanımız hazır. Şimdi bekleme aşaması. Daha önce PlayStation 3 ve PlayStation 4 sattığım için tecrübeliyim. Fakat PlayStation 5 diğerleri kadar hızlı satılmıyor. Fiyatımızın yüksek olduğunu düşünmüyorum. Yani sıkıntımız farklı. İnsanlar ikinci el elektronik bir ürüne 19.000 gibi bir fiyat verirken normal olarak çok daha çekingenler ve tek kollu bir PlayStation 5'i tercih etmiyorlar. Çünkü arayanların çoğu sadece FIFA oynayabilmek için satın almak istiyor. Artık PlayStation kafelerde bile neredeyse sadece FIFA oyunları olduğunu düşünürsek bu biraz mantıklı. Diğer iki kollu ilanların ilana verilip ilandan kaldırıldığı zamanları incelediğimde satılmaları ortalama 3-4 gün sürerken benim bunu satmam tam 8 günümü aldı. Sanırım bundan sonra konsol alırken iki kollu olması birinci önceliğim olacak. Yani kasamız artık 19.000 TL. Bu parayla ne satın alalım, yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.